Tarık Hoca boşa söz verecek biri değil. Yani okulun kurucularından sonuçta.
Ha fazla değil, bir gün kalacağım. Sonrasında başımın çaresine bakarım.
Ya bence her şey hallolacak, sıkma artık canını.
Eylül, ben anneme ne diyeceğim diye düşünüyorum.
E şimdi halama söylesek kadın sabaha kadar uyuyamayacak. E, Tarık Hoca zaten kaydı yapacağız yarın demişti.
Söylemeyelim değil mi? Ya ben annemden bir şey saklamaktan nefret ediyorum ya.
Sen mi ben mi? Ya bir de ortada daha bir şey yokken telaşlandırmak istemiyorum açıkçası.
Görüşürüz.
Bu o serseri değil mi?
Kim?
Hey sen! Ozan mısın nesin? Senin yüzünden.
Aslım ne yapıyorsun?
Tanışıyor muyuz?
Geri zekalı bencil züppe.
Tanışmıyoruz demek.
Ya sen kendinden başkasını düşünmeyen pisliğin tekisin. Senin yüzünden benim hayatım mahvoldu.
Ya siz bugün motoru yaktınız ya. Bizim belgelerimiz de motorun içinde yandı. Aslım'ın okul kayıt belgeleriydi. E bugün kayıt tarihinin de son günü olduğu için bütün gün sizi aramakla perişan oldu. Bulduğumuzda da motoru yaktınız.
Bir dakika, bir dakika. E senin kayıt belgelerinin benim motorumda ne işi var?
Olaydan önce çarpışmışsın.
Eylül, inan değmez.
Aslım bekle!
İtiraz dilekçem.
Heh, geldi cimcimeler.
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz.
Oo aman ballarım gelmiş. Mutlu haberleri getirdiniz herhalde.
Bak dayın o kadar heyecanlandı ki kutlama yapalım dedi. Gitti pasta bile aldı.
Benim güzel kızım üniversiteli mi oldu bugün?
Oldu anneciğim.
E hadi ne duruyorsunuz? Yıkayın bakayım ellerinizi sofraya.
Tamamdır.
Bakayım sana. Allah'ım bahtından güldürsün canım kızım benim. Okuyacak kızım, su gibi okuyacak, mezun olacak. Biz de ona avukat hanım diyeceğiz. Ha? Oh! Hadi git sen de ellerini yıka. Koş.
Yengenler diziye daldılar. Ben de dedim anne kız baş başa oturalım. Çaylarımızı da tazeledim. Üşümüşsündür, şunu da al üstüne. Hı.
Teşekkür ederim.
Ee, pastana hiç dokunmamışsın bile.
Yemekte çok yedim ya. Canım istemedi.
Kafeden gelirdin böyle yorgun argın. Sonra sabaha kadar ders çalışırdın.
Babam da sabaha kadar ışığı söndürmüyorum diye bana kızardı.
Ama sen çalıştın ve istediğin okulu kazandın değil mi?
Belki kazanmasaydım daha iyi olurdu.
Aa, o ne demekmiş şimdi öyle?
İzmir'de kalsam, çalışmaya devam etsem... belki kendime daha çabuk bir hayat kurarım. Sizi de kendi yükümden daha çabuk kurtarırım.
Kızım olur mu hiç öyle şey? Sen bize yük olur musun benim güzel kızım? Keşke herkesin senin gibi bir evladı olsa. Böyle annesinin göğsünü kabartan, başını dik tutan bir evladı olsa herkesin. O okula gideceksin Aslım. Okuyacaksın. Okuyacaksın ki hayatta hep en iyileri seçme şansın olsun. Annen gibi kahır çekme yavrum. Tamam mı? Gel.
Anne, ben bunu yemeyeceğim ve kaldırayım.
Bütün gece uyuyamadım inanın. Sizi de böyle zor durumda bırakmak istemem ama elimden gelen bir şey de yok.
Ya zor duruma falan düştüğüm yok benim. Mümtaz ofise gelmişse konuşur durumu anlatırım. Hem bu kadar gayretli bir öğrenciyi o da kaybetmek istemez. Sen yarım saate idari binanın önünde ol, tamam? Ve lütfen artık teşekkür edip durma.
Teşekkür.
Allah'ım lütfen olsun.
Okul yönetimiyle Tarık amca mı konuşacakmış? İyiymiş. Ne oldu? Bu sefer tokat yok mu? Ben sana yardım etmek istiyorum.
Senden gelecek yardım Allah'tan gelsin.
Niye? Başına gelenlerin sorumlusu ben değil miyim? Tamam. Madem öyle bırak da düzelteyim.
İstemez kalsın. Sen bundan sonra benim gözüme görünme. Başıma başka belalar açma yeter. Karşıma da çıkma mümkünse.
Keşke herkesin senin gibi bir evladı olsa. O okula gideceksin Aslım. Okuyacaksın. Okuyacaksın ki hayatta hep en iyileri seçme şansın olsun. Annen gibi kahır çekme yavrum.
Kızcağız çok mağdur durumda. Ya İzmir'den okul kazandım diye kalkmış gelmiş. Bir ayrıcalık sağlayamaz mıyız?
Ya Tarık, sağlayamayacağımızı sen de çok iyi biliyorsun, öyle değil mi? Ama bu seni durdurmuyor tabii. Sabahın köründe gelip kafamı şişiriyorsun.
Öyle mi? Burslu öğrenci olmasaydı şu an oflayıp puflamak yerine ailesiyle oturup çay içiyor, özür diliyordun. Ya kırk yılın başı bir şey rica ediyorum senden. O kızın kaydı yapılacak.
Oo, bu ricadan çok biraz daha emir gibi oldu be Tarık. Hatırlatmama gerek yok sanırım. Senin karşında bu okulun yönetim kurulu başkanı var.
Mümtaz, ben senin maaşlı çalışanın değilim. Sen de bunu unutma.
Ya tamam Tarık, tamam uzatma ya. Prosedürü biliyorsun, onun için söylüyorum. Yönetim kurulunu toplamam lazım.
E topla o zaman.
Aa tabii tabii. Öyle topla deyince hemen toplanıyor değil mi? Ya adamların işi gücü var kardeşim. Ya kim olduğu ne olduğu belli olmayan bir kız için koca koca adamları işinden gücünden edersek senin de benim de canım okurlar, haberin olsun.
Efendim Sibel.
Ay Tarık, Tarık neredesin sen? Tamam canım, nerede olduğunun önemi yok. Bana bak, atlayıp hemen Bodrum'a geliyorsun.
Ne oldu Sibel? Bir sakinleş.
Berçin ayağını kırdı. Kızımız çok kötü durumda.
Ne? Nasıl oldu? Nasıl kırdı ayağını? Neredesiniz şimdi?
Tarık'cığım şimdi sana laf anlatacak psikolojide değilim. Atla gel hemen.
Ne olmuş ya? Kimin ayağı kırılmış?
Berçin ayağını kırmış.
Aa!
Of. Ben ilk uçakla Bodrum'a gidiyorum. Toplantılara katılamayacağım. Mümtaz, yönetim kurulunu mu topluyorsun? Ne yapıyorsan yap. O kızın kaydını yap. Mutlaka ben gelene kadar hallet.
Tabii tabii.
Hocam.
Benim acilen şehir dışına çıkmam lazım.
Öyle mi? Kötü bir haber mi aldınız? Bir sorun yok değil mi?
Çok ciddi bir şey değil de telaşlandım biraz. Kızım ayağını kırmış. Ne olduğunu da bilmiyorum. Benim hemen onun yanına gitmem lazım.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim ama merak etme. Ben Mümtaz'la konuştum. Şimdi böyle durumlarda yönetim kurulundan karar çıkması gerekiyor. Bir toplantı yapılacak. İki gün içinde bir karar alırız. Şehir dışında olsam da süreci takip edeceğim. Sen hiç canını sıkma. Halledeceğiz.
Sağ olun. Ya sizin de telaşınız varken yolunuzdan alıkoymayayım.
Önemli değil. Ben uçağa yetişeyim. Ozan?
Tarık amca. Biraz konuşabilir miyiz?
Çok vaktim yok ama söyle, acil bir şey mi?
Dün olanları duymuşsundur.
Duydum. Gelir gelmez karıştırmışsın ortalığı.
Ya ben aslında tam olarak öyle olsun istemedim. Dün annemle Mümtaz'a kızınca hiçbir suç olmayan kızın canını yaktım.
Ya. Olan kızcağız oldu tabii. Bravo sana.
Vallahi ne desen haklısın.
Oğlum. Senin bu öfken ne zaman dinecek? Bak artık başkalarına zarar vermeye başladın.
Ben de onun için geldim zaten sana. Sen bu kızın kayıt işini yapabilecek misin gerçekten?
Ee?
Eysi, beklemekten başka çaremiz yok. Yani iki güne belli olurmuş sonuç, öyle dedi.
Ya iyi tarafından bakmaya çalış. Tarık Bey el attı olaya en azından.
Tarık amca iyi adamdır. Ama o kaydı gerçekleştiremeyecek.
Ya senin hafızan mı zayıf? Ben sana bir daha gözüme görünme demedim mi?
Vallahi ben de meraklı değilim ikide bir seninle karşılaşmaya, böyle azar işitmeye. Şu iş bitsin, sen yoluna ben yoluma. Ama Tarık amca bütün iyi niyetine rağmen bir şey yapamaz.
Tarık Bey yardım edeceğim demişti. Kurul toplanacakmış.
Mümkün değil, toplayamazlar. E adamların hepsi ayrı dağda. Ki Mümtaz faktörü var. Mümtaz'da da kimse öyle karşılıksız iyilik yapacak göz yok. Yani zor.
Bir an ümit etmeye gelmiyor ya. Olmayacak bu iş. Belli. Ya olmayacak, baksana imkansız artık.
Ben imkansız demedim. Tarık amca yapamaz dedim.
Kim yapacak peki?
Ben.
Ozan, Allah aşkına git başımızdan.
Hanımefendi, kaydın yapılsın istiyorsan birlikte hareket etmek zorundayız.
Ne yapacaksın peki?
Öğrenci işlerine girmemiz lazım. Oradan YÖK'ün sisteminden kaydını yapacağız. E zaten dün benimle karşılaşmasaydın yapacakları bu değil miydi? Tamam. Onlar yapamıyorsa biz yaparız.
Ben bununla değil öğrenci işlerine, şuradan şuraya gitmem.
Ee, ne yaptınız? Anlaşılan hala bir karara varamamışız.
Vallahi hanımefendi sen gittikten sonra tek bir kelime bile etmedi.
Ya senin hiç aklın alıyor mu? Ya yakalanırsak ne olacak?
Yakalanmayacağız.
Hayır, İnsan kendinden nasıl bu kadar emin olabiliyor onu hiç bilmiyorum zaten.
Ben ailem yüzünden bu işlerin içinde büyüdüm diyorum. Anlaşılmasının imkanı yok. Liste yarın YÖK'e gönderilecek. O saatten sonra Mümtaz bile istese bir şey yapamaz.
Yok, bence yine de tehlikeli. Tarık Bey'i beklememiz daha doğru olacak.
Vallahi kızlar ben de başınızı belaya sokmaya meraklı değilim. Ama söylüyorum size, Tarık amca bütün iyi niyetine rağmen o kurulu toplayamaz.
Ya ben neden böyle riskli bir karar almak zorunda kalıyorum ki? Hayır, yanlış bir şey yapmadım.
Yapmadın tabii. Alnın teriyle bir okul kazanmışsın. Hem de tam burslu kazanmışsın. Benim gibi zengin, şımarık, Mümtaz gibi paragöz bir idarecinin bunu elinden almasına izin vermemelisin.
Yok. Yok hayır, ben yapamam.
Aslım. Ya Aslım durur musun? Yaparsın. Dün bahçede annenle konuşurken duydum. Kaydı yaptırdığını sanıyor değil mi?
Evet.
Tamam işte. Ailemi üzemem, annemi üzemem diyorsun. E şimdi kaydı yaptırmadığın ortaya çıkarsa annen daha çok üzülmeyecek mi?
Bu deliliği yapmayı kabul ettiğime inanamıyorum ya.
Bir merak etme. Her şey yoluna girecek.
Merak etmeymiş. Sanki ben her gün gizlice bir yerlere giriyorum da.
Oradan bakınca ben her gün bir yerlere giriyor olarak mı görünüyorum?
Vallahi okulun ortasında motoru yaktıktan sonra senden her şeyi beklerim.
Bu da sonda. İçeride kimse kalmadı.
İçeride kimse kalmadığına göre.
Hadi. Gel de bul şimdi. Bunlardan hangisini kaydı yapıyorlar? Bu değil. Bu da değil.
Bir işi beceremedim. Bak şu olabilir. Hayır, o değil. Şu. Ya bırak ben yapayım.
Tamam. Panik yapma. Hah. Buldum işte. Ver evraklarını.
Eksik ama bunlar.
Tamam, onu da halledeceğiz. Şimdi bunları sistemlerinden bağlanınca okul yönetim adına bilgileri sistemden çekebiliyoruz. Ama uğraşmak istemedikleri için evrak eksikse kaydı yapmıyorlar aslında. Bir asma suratını. Bak bu gizli bilgiyi verdiğime pişman etme beni.
Hadi hadi. Çenen çalışacağına elin çalışsın biraz.
Eylül! Eylül gel buraya. Sana kaç kez dedim bu bardakları buraya koyma diye.
Ya ben koymadım ki onları. Akşam çalışanlar koymuştur, onlar bırakıyor hep.
Toparla orayı.
Eyvah! Ya iki dakika arkamı döndüm, ne ara gitmiş bu?
Eylül arıyor.
Alo. Aslı memurlardan bir tanesi kalkmış. Ya oraya geliyor olabilir. Çabuk çıkın oradan, çabuk.
Tamam, tamam hemen çıkıyoruz. Ya memurlardan birisi kalkmış. Hemen çıkın diyor.
Daha değil, işlem bitmedi.
Ya boş ver. Bitmezse bitmesin, hadi kalk.
Hayır, bitireceğim.
Ya kime diyorum? Yakalanacağız diyorum sana.
Az kaldı, sen çıkarsan çık.
Ya ister bitir ister bitirme. Çıkıyoruz, yürü.
Ya yakalanacaksan ben yakalanacağım. Bıraksana bir.
Ya hadi diyorum, çıksana. Hadi.
Ay.
Gel.
Ne çekiştiriyorsun?
Ya bıraksam kalkacağın yok, misafirliğe gelmiş sanki.
Keyfimden uğraşmıyorum herhalde.
Ay, korkudan elim ayağım kesildi. Ne yaptınız? Yakalanmadınız değil mi? E kayıt, o ne oldu? Hallettik ya. Oh çok şükür ya. Ay sabahtan beri yüreğim ağzıma geldi, bir şey olacak yakalanacaksınız diye.
Artık kimse bir şey fark edemez.
İyi günler. Ben öğrenci işlerinden İrem. Mümtaz Bey'le görüşebilir miyim?
Neyse, ben artık kafeye döneyim de patron söylenmesin.
Ben de eve geçerim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Ee, rahatladın mı?
Bilmiyorum. İçimde hala bir sıkıntı var.
Ya seni memnun etmek ne kadar zor işmiş. İstersen okulun anahtarlarını falan çalayım.
Senin aklın hep böyle yasa dışı işlere mi çalışır?
Bilmem. Dünyada işler pek yasal işlemiyor zaten. Haksızlık her yerde.
Efendim?
Aslım Hanım değil mi?
Evet benim.
Aslım Hanım, Mümtaz Bey derhal sizinle görüşmek istiyor.
Mümtaz Bey mi?
Aslım Hanım, beni duyabiliyor musunuz? Mümtaz Bey acil görüşmek istiyor.